Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu modelin yapımını öğreneceğiz. Modelimiz oldukça zarif, çıtı pıtı duran bir model. Özellikle bebek kıyafetlerinde çok güzel duracağını düşünüyorum. Ama dilerseniz bayan kazaklarında, süveterlerinde de, özellikle yazlık kıyafetlerde merserize iplerle çok güzel duracağını düşünüyorum. Modelimiz aralarda beş ilmek, modelimizde beş ilmek ol-, olmak üzere beşin katlarıyla oluşuyor. Şimdi iki model üzerinden kurulumu yapacağım. Bak, şişimizin üzerine ilmeklerimi aldım daha önceden. Birkaç sıra düz olarak ördüm. Kaç ilmek aldığımı sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir ilmek başlıyoruz ve bu sırada modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Birkaç sıra düz ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. Sıradaki beş ilmeğimi hepsini beraber alacağım. iki, üç, şu iki ilmekle başlayalım. iki ilmeği beraber alıyorum. Diğer üç ilmeği de üzerinden atlatacağım. Beşini birden almak zor olduğu için bu şekilde. Ve son ilmeğimi de atlatıyorum üzerinden. Bakın bu şekilde oldu. beş tane ilmeğimizi tek bir ilmeğe düşürdük. Bir öncesinde artırma yaptık. Şimdi yine bir artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek örüyorum arada. Yine burada bir dolama yapıyoruz şişimizin üzerine ve sıradaki üç ilmeğimi örmeden alıyorum. Kalan iki ilmeği beraber aldım ve diğer ilmekleri üzerinden atlatıyorum. bir, iki, ve üç. Bu şekilde beş tane ilmeği beraber almış olduk. Yine şişimin üzerine bir dolama yapıyorum ve kalan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arka sıraya geçiyoruz. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Artırdığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Ön tarafa geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Artırdığımız ilmeği de düz ördük. Burada bir dolama yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Yine bir dolama yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz ilmek örüyoruz. Bir dolama yapıyoruz. Bir düz ilmek, bir dolama ve kalan dört ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Modelimizi bu sırada tamamladık.
Bakın modelimiz ortaya çıktı. Ön sırada da yine bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz şimdi. Küçük bir başlangıç olduğu için atlamadan beraber yapıyorum. Aradaki mesafeyi anlamanız için.
Bu şekilde bakın şimdi daha çok açığa çıktı modelimiz. Küçük bir kelebeğe benziyor.
Ve şimdi ön sıraya geçtik. Şimdi modelimizi şuradaki tam ortaya uygulayacağız. Bakın burada da göründüğü gibi çaprazına modelimizi kaydırıyoruz. İlk başlangıçta üç ilmek örerek model kurulumuna başlamıştık. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Bu birinci ilmek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane dolama yapıyorum ve sıradaki beş ilmeğimi beraber alacağım. İlk üçünü sağ şişime aldım. İkisini beraber alıyorum önce. Daha sonra diğer ilmekleri üzerinden atlatıyorum. Dördüncü ilmeğim ve beşinci ilmeğim. Beş ilmeği beraber aldıktan sonra bir dolama daha yapıyorum ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. sekiz tane olacak yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Arka sırada yine hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Ön sıraya geldik. Yine modelimizi ikinci sırasını uygulayacağız. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu. Çünkü artırdığımız ilmeğimiz de var. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir tane dolama yapıyoruz. Bir düz ilmek, bir dolama ve kalan ilmeklerimizi yine düz olarak öreceğiz.
İkinci modelimizi de tamamladık. Ve şimdi yine model kurulumuna geldik. Birinci sırayı tekrar ediyorum burada. üç ilmek düz ördükten sonra bir dolama yapıyorum ve beş ilmeğimi beraber alacağım. iki, üç, ilk ikisini beraber alıyorum. Diğer üç ilmeği üzerinden atlatıyorum. İpimin katını düzeltiyorum. Ayrı bir ilmek değil bu. Ve sonuncu ilmeğim. Yine bir dolama yaptım. Dolamadan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek örüyoruz. Bakın dolamayı yaptık. beş düz ilmek, bir dolama, yine beş ilmeğimi beraber alacağım. Önce ikisini alıyorum, daha sonra diğer üçünü üzerinden atlatıyorum.
Dördüncü ve beşinci ilmeğimi beraber de atlatabilirim. Dolamamı yaptım. Son üç ilmeği düz olarak örüyoruz. Bakın yine modelimizi çapraz yerleştirmiş olduk. Şuradaki modelimizin üzerine denk geldi. Burası ilk başlangıçta yaptığımız birinci sıraydı. İkinci sırasından yine bu modeli tamamlamak için devam edebilirsiniz. Dediğim gibi aralarda önce arkadan, sonra önden, tekrar arkadan üç mil çıkıyoruz. Çaprazına modelimizi yerleştiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.